Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün o çok istediğiniz videoyu çekeceğiz. Şimdi Instagram'da bana sürekli şöyle bir soru geliyor. Ya ben de Vosvos almak istiyorum ama Vosvos alırken nelere dikkat etmem gerekiyor diye. Ee, biz de çıktık geldik Soğanlık'ta Vosvos Motors'a. Ee, Vosvos alma konusunda doğru adres burası. Bu yüzden çıktık geldik ve yanımda Faruk Tellioğlu var. Faruk Tellioğlu'yla Vosvos alırken nelere dikkat edeceğiz? Vosvos piyasaları neden bu kadar yüksek? Bunları konuşacağız. Faruk'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben, biz de iyiyiz, sağ olasın. Biz çok heyecanlıyız. Rengarenk Vosvoslar var. Hızlı bir şekilde Vosvosları tanıyıp ee, Vosvos alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları öğreneceğiz senden. Şimdi öncelikle Faruk Tellioğlu kimdir? Bunu sormak istiyorum. Neler yapar? Ee, neden bir Vosvos galerisi? Bundan bahseder misin birazcık? Senin hikayeni öncelikle hızlı bir şekilde tanıyalım.
Ya bu işe iki bin on bir yılında bir kaplumbağa ile işte heves, böyle bir tane arabamız olsun, kaplumbağamız olsun diye başladık.
Hı hı.
İşte ufak tefek aksesuar, e, boyasını vesairesini yaptık. Ondan sonra tabii sat, yani ilana koydum. Satılıkta da böyle çok bilgi görmedi. O zamanlar çok düşük fiyattaydı.
Hı hı.
E, üç dört kere yolda kaldık falan, böyle bir satayım kurtulayım oldu böyle. Sattım, kurtulduktan sonra yani yirmi gün bir ay sonra ya bir tane daha alayım. Olmuyor yani, hani kaplumbağa kesin kapının altında bir tane olsun, sağa sola gidelim.
O zehir bir defa bulaştı mı devamı geliyor değil mi?
Ay-, aynen öyle oldu. Ondan sonra bir tane daha aldım. O arada üniversiteyi kazandım işte. Üniversite okuyordum. Üniversitedeyken bir tane daha aldım. De, hani alıp sattıktan sonra dedim hani Böyle bir sektör olarak bir tane iki tane galeri olarak değil de tabii altı yıldır aktif galeri olarak yapıyorum.
Bu arada burada araya girmek istiyorum. Şöyle bir dipnot belirtmek istiyorum. Ee, Türkiye'de tek Vosvos galerisi, doğru mudur?
Evet, aynen öyle.
Türkiye'deki tek Vosvos galerisi arkadaşlar bu arada. Soğanlık'ta Vosvos Motors. Ee, ben daha önce zaten böyle Vosvos galeri olarak Vosvos görmedim. Ee, Vosvos alıp satanlar var ama işte galeri olarak ilk defa gördüm ve bu yüzden de doğru adres. Ee, senden şimdi o detaylı bilgileri alacağız. Ee, sormak istiyorum. Kaç senedir Vosvosçusun?
Yani tam işte dokuz yıl oldu.
dokuz yıl oldu.
Evet.
Oo maşallah. Darısı başımıza. Ben daha dört senelik Vosvosçuyum. Ee, darısı başımıza diyorum. Şimdi öncelikle şununla başlamak istiyorum ben. Bir Vosvos alırken insanlar şunu soruyor. Nelere dikkat etmem gerekiyor?
Ya Vosvos alırken şöyle, Vosvos alırken hani bütçeye göre değişiyor. Kaporta boyası, mekaniği, yani hani arabada böyle kusursuz bir araba istiyorsan işte fiyatı ona göre değişiyor. Ama şu anki piyasadan örnek vereyim. otuz bin ile kırk bin lira arasında yürüyen, yani mekanikte sorun olmayan, elektrik tesisatı düzgün, muayeneli, trafikte de hiçbir sorun olmayan sürebileceğin araçların fiyatı otuz bin ile kırk bin lira arasında. Ama mesela böyle. Yani kapı kenarlarında işte macun çatlağı vesairesi olur. Böyle sıfır hata dersen içeride sıfır hata aracım da var.
Ha, ona birazdan geçeceğiz zaten.
Ama evet.
E, fakat e, şunu sormak istiyorum. Şimdi Vosvoslar çeşitleri ayrılıyor değil midir?
Evet.
İşte bombe cam, düz cam, pire cam diye.
Düz cam, pire, evet.
E, bunlar neye göre belli oluyor? Mesela bu ne bir Vosvos?
Ya mesela bu bin dokuz yüz altmış sekiz model düz cam. Demir torpido, kemik direksiyon. Onun yanındaki yetmiş üç model bombe cam. Plastik göğüstür.
Hı hı. Bombe camlar plastik göğüs oluyor değil mi?
yetmiş üç ve yetmiş dört yılları. Ana.
Şu şekilde göstereyim. E, şu arkadaşlar, burası plastik olanlar bombe cam diye geçiyor. E, bu düz cam mıydı?
Evet, düz cam demir torpido.
Bu da de, demir torpido. Bunlar da düz cam olarak geçiyor arkadaşlar. Çeşitleri var. Ee, bu da bombe cam değil mi? Burada pembe bir Vosvos'umuz var.
Bu da yetmiş üç model bombe cam.
Aha, benimkiyle aynı yaşta yani.
Kasa olarak aynı. Birebirden dış görünüşü, aksesuarları, her şey aynı. Rengi farklı, işte e, aksesuarları farklı.
Hı hı.
Mesela bu da düz cam. Bu da yetmiş iki model.
yetmiş iki model.
Evet. bin üç yüz iki diye geçiyor.
Ee, benim bildiğim kadarıyla Vosvoslar da şaraplar gibidir değil midir?
Evet.
Yani ne kadar eskidikçe o kadar değerlenir.
Kesinlikle öyle. Yani mesela şu an yetmiş üç ve yetmiş dörtler bundan daha önceki senelerde daha konforlu aslında. E, bu bin üç yüz üç dediklerimiz amortisörlü sistem.
Hı hı.
Ön takımları biraz daha farklı. E, düz camlarda yani yetmiş üç yetmiş ikinin altındakiler de dingilli olduğu için ama işte şu an görsel olarak daha hoş geliyor. Demir torpido, kemik direksiyon.
Hı hı.
Hatta şöyle içeri doğru geçelim. Onu da göstereyim.
Aynen, o içerideki Vosvos'u özellikle göstermek istiyorum. Çok değerli bir Vosvos var içeride.
Bu bin dokuz yüz altmış altı model, bin üç yüz diye geçiyor. Kaportası, boyası, mekaniği kusursuz. Yani günlük kullanabilecek durumda.
Günlük kullanabilecek değil mi şu anda?
Evet.
Çok efsane duruyor ya.
O
Şu ana baksana, şu anda kusursuz bir araba.
döşemeleri, tavan döşemesi, taban döşemesi hepsi yeni yapılmış.
Yani asıl Vosvos dediğimiz olay budur değil mi? Asıl Vosvos.
Ya asıl Vosvos şöyle, e, göze hitap eden, hem klasik bir görüntüsü olan, güzel bir imajı olan araç bu altmış altı model.
Hı hı.
Ya hani işte ilk bana sorduklarında işte hangisini alayım, ilk araba neyi tavsiye edersiniz? Ya şöyle yetmiş üç, yani bunda tavsiye edilecek çok bir şey yok. Tamamen bütçeyle alakalı bir durum yani. Hani bütçeniz ne, ne kadarsa ona göre. Mesela senin aracın
Evet, ben şimdi ona değinmek istiyorum. Şimdi Vosvos fiyatları ne kadar arttığına değinmeden önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben üç buçuk dört senedir Vosvos kullanıcısıyım. İlk Vosvos'um benim ee, ve sürekli aynı Vosvos'u kullanıyorum. Ben bundan üç buçuk dört sene öncesinde, yani Vosvos'um olmadan önce e, bana dediler ki Vosvos'ta bir Vos şey Soğanlık'ta bir Vosvos galerisi var dediler. Ben de çıktım geldim bu kapının önünde. E, rengarenk o zaman da Vosvos'lar vardı ve ben o Vosvos'ların önüne geçip e, hayal kurardım. Keşke benim de Vosvos'um olsa diye hayal kurardım. E, mavi bir Vosvos'un önünde bir fotoğraf çekmiştim. O fotoğrafın üstüne de şopla hayallerim olmadan asla yazdım. Tamam mı? E, ve daha sonrasında bakın ki kader benim mavi bir Vosvos'um oldu. Ve o zamanlar Faruk'la da tanışmıyorduk. E, hep şey diyordum ya, diyordum keşke bu dükkanın sahibiyle tanışabilsem. Ve şu anda Faruk'la biz çok yakın arkadaşız. E, şu anda da kendisiyle video çekiyoruz. Vosvos e, alacak arkadaşlara e, önerilerde bulunmak için. Şimdi ben Vosvos'umu o zamanlarda alırken benim Vosvos'um dokuz milyardı. Ben dokuz milyara giden bir Vosvos aldım kankacığım, tamam mı? Ve e, özellikle şu son bir sene içerisinde Vosvos fiyatları çok ciddi arttı.
çok ciddi arttı.
Bunun sebebi nedir?
Ya bunun sebebi şu. Hem, e, işte kaporta, boya, mekanikteki işçilikler aşırı derecede arttı. E, parçalar da aynı öyle yani seksen liraya yüz liraya aldığımız tampon en basit.
Hı hı.
Şu an üç yüz elli dört yüz lira.
Hı hı.
Yani fiyatlar da bu tamamen fiyatla endeksli. Bir de şöyle bir durum var. Hani güncel araçların da fiyatları şu an bir senedir çok evet, ciddi arttı.
Arttı, evet. Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim. E, hani bu Volkswagen'ler artık klasik kategorisinde olduğu için mesela yazın E, yani çok ciddi şekilde artacak. Yani bu süreçten sonra gene artmaya devam edecek.
Gene artacak. Daha da artacak diyorsun yani.
Evet, gene artmaya devam edecek. Evet.
Şu anda minimum bir düzeyde Vosvos almak isteyen birisi kaç para bir bütçe ayırması lazım?
Ya şu an işte en minimum düzeyde araç var. Onu da detaylı açarız, inceleriz.
Hı hı.
Ee, otuz bin beş yüz lira. Muayenesi yeni, motoru güzel.
otuz bin.
Ha, boyasında ufak tefek kusurları var. Hani böyle e, muazzam bir araba değil. Bunu mesela müşterilerim beni aradığında da telefonda da söylüyorum.
Hı hı.
Yani motoru güzel, yürüyeni güzel, çürük yok. Ama boyasında işte ufak tefek kabarıklıkları, çatlakları vesaire var.
Peki Vosvos alırken en önemli nokta kaporta mıdır yoksa motor mudur sence?
Vosvos alırken yani bence kaporta boya. Yani kap- kaporta çok önemli.
Kaporta boya değil mi?
Yani çünkü motor en fazla üç gün sürer, dört gün sürer yaptırması.
Yaptırabiliyorsun.
Evet ve de fiyatı belli ama şimdi kaportada dediğiniz zaman, çürük dediğiniz zaman işte açtıkça altında, tabanında, direklerinde, kulelerinde altını gördükçe işler aynen öyle yani iş büyüyebiliyor.
Kapalı bir kutu gibi aslında.
E bu hem zaman hem iyi bir usta bulmak lazım, zaman gidiyor.
O çok o çok büyük bir yara zaten şu anda Vosvos piyasasında iyi bir usta bulmak çok büyük bir yara.
Evet.
Ee, o yüzden e, yani bir Vosvos alırken kaportasının iyi olmasına dikkat etmemiz lazım.
Çok önemli, evet. Ama işte o dediğim de kaporta olayı mesela fiyatla, tamamen fiyatla alakalı.
Aynen. Hı hı.
Yani çok düzgün bir arabadır, çok orijinal bir arabadır.
Hı hı.
Hiç ellenmemiştir, çürüktür mesela.
Anladım.
O, o da farklı bir toplama süreci var yani. Hani maddi ve manevi yorulma süreci de çok ciddi bir şekilde var.
Hı.
Ama dediğim gibi tamamen en en yani ilk etapta kaportayı, evet.
Kaporta değil mi? O yüzden de maliyetler yüksek çünkü Vosvos piyasasında ya işçilik çok önemli. Çünkü bu arabalar eski arabalar ve e, işçiliği çok değerli. Peki şunu sormak istiyorum. E, yine Instagram'dan gelen sorulardan bir tanesi. Ben Vosvos almak istiyorum diyor. Bombe camla mı yoksa düz camla mı başlamalıyım? Aslında çoğu kişi bunu da bilmiyor ama e, ayrımlarını bilmiyorlar. Sence hangisiyle başlanmalı? Bombe cam mı düz cam mı?
Ya bence günlük kullanılacak ol- olduğu için senin aracın tarzında yetmiş üç ve yetmiş dört bombe cam.
Bombe cam.
Yani senin kullandığın tarz en ideali.
Hı hı.
Yani çıkma parçası da kol- ucuz, ye- bulman da kolay. Hiçbir şekilde günlük normal yani İstanbul trafiğinde kullanabilirsin.
Aktif bir şekilde kullanırsın. Ben zaten aktif kullanıyorum. Ee, onu da soruyorlar. Hani diyorlar ki Vosvos alacağım ama e, günlük kullanabilir miyim? Sanayiden çıkmaz diyorlar.
Kesinlikle kullanır. O şehir efsanesi yani bakımlı olduğu zaman ha, sen, senin yaptığın gibi yani sürekli elin üstünde işte yağını değiştiriyorsun, buji, platin, meksefe bunlara önem verdiğin sürece kesinlikle yolda kalmaz.
Aynen. Yolda kalmıyor. Ba- Hani e, ben bunu çok açıklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yok, ben sanayiye çok da fazla gitmiyorum. E, normal bir arabayı ne kadar bakıma götürüyorsak yine aynı şekilde.
Aynen öyle.
O yüzden onda kesinlikle korkmayın.
Aynen öyle.
Bu arabalar da aktif bir şekilde yolda devam edebiliyorlar. E, bir de bu arada ben şunu sormak istiyorum. Bu benim kendi sorum. Şimdi bir Vosvos aldım diyelim. Ben özellikle toplamak istedim çünkü sürekli yol yapacağım için az buçuk anlamak istedim. E, işte nasıl işliyor bu süreç.
Bir ilk defa Vosvos alacak birisi toplamalık bir Vosvos mu almalı yoksa bakımlı bir Vosvos mu almalı direkt?
Şöyle ilk için önerim şu: kesinlikle muayeneli, kaporta boya istemeyen, yani aktif böyle bak masrafsız bir araba almasını tavsiye ederim.
Hı hı. Kullanabilecek değil mi? Çünkü çok yoruyor.
Kesinlikle.
Toplama aşaması çok yoruyor.
Çok yoruyor. Bir de usta, tanıdığı usta vesaire ustalarla tanışması da biraz süre alıyor.
Aynen.
İşte yanlış ustaya giderse hem fazla para verir, güzel işçilik olmaz. Hepsi boşa gidebilir yani.
O ustalarla alakalı da e, yine bir video yapacağım. E, işte direkt ustayla bir video çekeceğim. Bir de ustanın ağzından e, bu olayları, Vosvos'u öğrenmek istiyorum. O, onunla ilgili de bir video çekeceğim.
Çok güzel olur, evet.
Çünkü şu anda YouTube'da Vosvos'la alakalı çok büyük eksik var. İnsanlar e, çok büyük çok büyük handikaplara giriyorlar. E, ve gözleri çok korkuyor Vosvos alırken. Ben bunu elimden geldiğince aşılamaya çalışıyorum. Bakın bu Vosvoslar dünyayı da gezebilir diye. Biz de çıktık geldik, dedik ki e, Vosvos'la ilgilenen, tekrardan altını çizerek söylüyorum, şu anda Türkiye'deki tek Vosvos galerisi. Ya, yanılmıyorum değil mi?
Evet, aynen.
Tek Vosvos galerisi.
Evet, doğrudur, aynen.
E, kapıda da gördüğünüz gibi rengarenk Vosvoslar e, ve gelip geçen insanların çok fazla dikkatini çekiyor. E, Faruk Tellioğlu da bize e, işte Vosvos alırken dikkat etmemiz gereken konuları e, aktarmaya çalıştı. Şimdi ben şundan bahsetmek istiyorum kankacığım. Şimdi senin elinden bir sürü Vosvos geldi geçti ve hepsi de güzel, birbirinden orijinal Vosvoslar geldi geçti. E, kaç tane az önce de söyledim, üç yüze yakın Vosvos geçti elinden.
üç yüzden fazla, evet.
E, Vosvosları alırken müşterilerle yaşadığın diyaloglar ve Vosvosları satarken yaşadığın diyaloglar, böyle ilginç diyaloglar e, veya o süreç hakkında bize bilgi verir misin biraz?
Yani şöyle e, ilk zamanlarda olan diyaloglardan baş- bahsedeyim. Telefonla pazarlık yapıyoruz. Her şey bitiyor. Detaylı fotoğraf istiyorlar. Detaylı video istiyorlar. Bütün işte olabilecek kusurları, gözüne çarpabilecek her şeyi, benim içine sinen sinmeyen hepsini detaylı fotoğraf ve video şekilde at- şek- videolu şekilde atıyorum. Bunun üstüne daha o zaman diyor ben direkt arabayı alayım. Hesabıma parayı gönderiyor. Vekalet gönderiyor. Onun adına satışı yapıyoruz. Buradan Vosvos'u görmeden, yani canlı hiçbir şekilde görmüyor.
Daha Vosvos'u görmeden mi? Allah Allah.
Ve güvene dayalı bir ticaret oluyor çoğunda. Para hesabıma geldikten sonra vekaleti gönderiyor. Vekalette burada adına satışı yapmış oluyoruz. Ruhsatlar adına çıkmış oluyor. Paramızı da almış oluyoruz. Ondan sonra adresine kadar kurtarıcıyla, en uygun kurtarıcıyla kapısına kadar gönderiyoruz.
Daha Vosvos'u görmeden hesabına para yatırıyor, Vosvos'u alıyor, sana vekalet gönderiyor, sen kapısına kadar gönderiyorsun.
Evet. Gönderiyorum ve de e, böyle sattığım müşterilerle hepsiyle de çok samimi arkadaşım. E, yani hepsi farklı şehirlerde. Sağ olsun hepsine de böyle şehir dışına çıktığımda tek tek ziyaret ediyorum. Çok da memnun oluyorum yani.
Yani böyle çok güzel hoş sohbetler oluyor, hoş diyaloglar oluyor. Yani güzel bir vesile oluyor, tanışıyoruz. Böyle de devam ediyor. Mesela çok ilginç olanlardan söyleyeyim. Aynı arabayı üçüncü kez farklı kişilerden alıyorum, aynı arabamı. İşte ben Bursa'ya satıyorum, aynı araba Ankara'ya gidiyor, Antalya'ya gidiyor. Ben Trabzon'dan geri alıyorum. Yani böyle şehir değiştiren araçlarım da oluyor. Onları bir daha geri al- alıyorum yani beğendiğim araçları.
Tekrardan geri alıyorsun.
Evet.
O senin bir tane kırmızı siyah bir araba vardı. Vosvos vardı.
Evet.
Efsaneydi ya. Ben onu satıldığında çok üzüldüm. Onu böyle tekrardan geri almak istiyor musun?
Evet, güzel. Yani e, çok sevdiğim bir arkadaşımıza verdim. E, o da çok güzel bakıyor araca. Onu da yakın bir arkadaşımdan almıştım. Yani çok güzel, çok değerli bir araba. Hani iki se- bir sene oldu satalı. O arabayı da iki yıl kullandım. Kendim bizzat kendim kullanıyordum o arabayı. Mesela işte az önce dediğimiz gibi o araba gibi, o tarz arabalar gibi bir daha yapmak, yani maliyetler artık çok zor. Yani işte jantlar ayrı, orijinal parçalar mesela çok böyle spesiyel parçalar oluyor arabaların üstünde.
Parçalar demişken bir de bu soru da bana Instagram'dan çok geliyor. Bu arabaların parçaları var. Ya şimdi ben bunların cevaplarını, çoğunun cevabını biliyorum. Ama hani çok fazla e, bunların cevabını veremediğim için, çok benim de teknik bilgim olmadığı için bunları sana soruyorum. E, diyorlar ki bu arabaların parçaları bulunuyor mu, geliyor mu yurt dışından hala diye bunun cevabını.
Yani şöyle söyleyeyim, eee, en ufak civatasına kadar orijinal ve yan sanayi olarak hepsi mevcut. Sıfır, orijinal, çıkma. Yani bunlarda kesinlikle parçadan yana A'dan Z'ye hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Bütün istediğiniz civatasına kadar, yani yeni cam olsun, çıtı olsun, marşpiyel A'dan Z'ye bulabilirsiniz. Yani parçaya kesinlikle takılacak bir şey yok. Hani istersen çok böyle V W armalı orijinal parçası da mevcut.
Hı hı.
Yan sanayisi de mevcut.
Aynen.
O tamamen bütçe ve arabanın durumuna göre değişiyor. Yani ondan yana kesinlikle bir soru işareti olmasın.
Anladım. Yani genelde parçacılar, e, şimdi şöyle bir olay da var arkadaşlar. Vosvos alım satım, Vosvos parçaları çoğu aslında Facebook üstünden de dönüyor.
Evet.
Facebook üzerinde sayfalar da var. Buradan da zaten e, sorduğunuz zaman yardımcı olabiliyorlar. Ama ben şuna çok dikkat etmelerini istiyorum. Vosvos piyasasında çok böyle e, üç kağıtlar dönüyor. Bunu biliyorum, görüyorum. E, bunlara özellikle dikkat edin. Bu tarz bilindik şimdi seni piyasada biliyorlar, tanıyorlar, güveniyorlar. Daha yanına gelmeden Vosvos alan insanlar bile oluyor. Şimdi öncesinde bir soruşturun. Vosvos'u soruşturun. Sat, satın alacağınız kişiyi soruşturun ve ona göre hareket edin diye böyle bir tavsiye vermek istiyorum. Çünkü e, üzülebilirsiniz. Ben ilk Vosvos'umu aldığım zaman bayağı sıkıntılar yaşadım bununla alakalı. E, buna dikkat etmek, buna dikkat çekmek istiyorum. Şu soruyu sormak istiyorum. Böyle sattığın ve aranızda duygusal e, bir Bağ kurduğun Vosvos oldu mu hiç böyle? Ya şunu keşke satmasaydım dediğin
Yani o çok ciddi sayıda sattım, unutamadığım beş altı tane arabam var yani.
var değil mi? Var.
Evet.
O bağ kuruluyor yani ne kadar şey olsa da.
Çok ciddi şekilde yani şu an e, hepsi de çok sevdiğim insanlarda ne yani ne satılığa çıkar ne şey gün yüzüne çıkar.
Hı hı.
Garajlarında duruyor.
Hı hı.
Çok değerli arabalar, değerli insanlar da güzel bir şekilde muhafaza ediliyor yani.
Anladım. Takibini takibini yapıyorsun yani.
Ta evet, sürekli görüştüğüm kişiler. Zaten ben her sattığım kişiyle gene hepsiyle irtibat halindeyim. Yani sonuçta burada şöyle de bir ufak bir detay var. Ee, normalde müşteri geliyor benden araba alıyor. Ya işte çok ufak yani pazarlık yaparken çok böyle sık sık pazarlık yapıyor. Mesela otuz beş bin liraya aldı arabayı. Abi ben öyle ihtiyacım var, böyle param yok, öyle vesaire vesaire. Bir bakıyorum araba bir hafta sonra elli beş bin lirada ilanda. Yani bu fiyatları da işte sahibinden yani internetten bakarken yani bu araba elli beş bin lira, bu araba otuz beş bin lira. Yani otuz beş binlik kötüdür. Yani fiyata göre arabayı kesinlikle kıyaslamayın. Yani bu da çok önemli bir detay. Yani arabayı canlı görün. Detay yani şehir dışındaysa detaylı fotoğraf, video isteyin, bilenlere sorun. Yani
Zaten orijinal bir Vosvos istiyorlarsa, aynı tıpkı bunun gibi orijinal bir Vosvos istiyorlarsa zaten ee, tarihine kadar eskisi o kadar daha böyle değerli oluyorlar. Ona göre de fiyatları artıyor. Bu bir kaçınılmaz. Zaten yükselen de bir piyasanın içerisindeyiz. Ee, şimdi böyle bir Vosvos'a binmek istiyorsanız da biraz kesenin ağzını açmanız gerekiyor. Benim Vosvos'um mesela döşemeleri sıkıntılı veya işte hani orijinallik e, diye bir algı yok benimkisinde. Ben yol yaptığım için zaten buna da çok dikkat etmiyorum ama bazı Vosvosçular buna özellikle dikkat ediyor ama ben bu Vosvos'u özellikle göstermek istiyorum. Şöyle yaklaşırsak öbür taraftan ben bir koltuğuna oturmak istiyorum izninle. İznin var mıdır?
Estağfurullah, buyurun, ne demek.
Gelebilirsin böyle sen de. Of ya. Şimdi bunların havası çok daha farklı. Ee, şimdi burası dediğimiz gibi düz cam olduğu için buralar demir torpido olarak geçiyor. Ee, demir torpido e, bombe cam ve düz camın en büyük özelliğidir ve şu şekilde kemik direksiyon oluyor değil mi bunlar?
Evet, e, demir torpido, kemik direksiyon.
Kemik direksiyon bunların direksiyonu. Şimdi bunların havaları çok daha farklı. Ee, ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi her Vosvos'un ayrı bir ruhu vardır. Ben kendi Vosvos'umu çok benimsemişim. O yüzden kendi Vosvos'umda daha rahat hissediyorum kendimi. Seni de şöyle alalım. Seni de buraya alalım. Şöyle iki Vosvosçu yan yana bir oturalım. Şöyle bir hava soluyalım.
Ya bu, bu arada e, işte içi çok dardır vesaire böyle de sahibinden yani e, ilanlarda soruyorlar bana. İçi de öyle çok dar değil yani. Normalde işte bir seksen boyunda insan çok rahat oturabilir.
Evet, çok rahat. Ben şu an gayet de rahatım.
Evet.
Burada bambu bir rafımız da var. Bizimkinden tek farkı bir de bu aynı zamanda değil mi?
Evet.
Ekstra bir fark olarak.
Evet. Orijinal olarak bambu raf vardır altında.
Evet. Ama ben bununla işte dediğim gibi ben bu tarz bir şey almak istiyorum ama ileride böyle ikinci bir araba olarak, çünkü ben bu ön torpidoyu da çok kullanıyorum.
E, ama dediğim gibi bunun havası çok daha farklı. Arkaları da çok rahat bu arada. Hani de, az önce dediği gibi küçük e, diye bir algı yok. Gerçekten çok rahat. Ben aktif kullanıyorum. Çok rahat içi gerçekten. Böyle de bir havası var. Şu anda inanılmaz duygusallaştım ya. Güzel.
Çıkartıp gezelim istiyorsan.
İnşallah onu da yaparız bir gün. Ee, çok teşekkür ederiz bu arada.
Rica ederim.
Ee, bize işte Vosvos alırken dikkat etmemiz gereken hususları. Ee, senin varsa ekstradan tekrardan bize eklemek istediğin, bizim unuttuğumuz. Çünkü Instagram'dan ben bununla alakalı çok soru alıyorum. İşte hani çok ağzı yanan insanlar oluyor. Benim gibi bilgisiz olan insanlar oluyor. Bilgi alacak adres bulamıyorlar. Bu arada yazabilirsiniz hiç çekinmeden e, Vosvos Motors'a Instagram adresinden e, yazabilirsiniz. Her türlü bilgiyi alabilirler senden, değil mi?
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, memnuniyetle.
E, Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. E, Faruk Tellioğlu'na teşekkür ediyoruz. Kendisi bizim konuğumuzdu. Ee, yine Vosvos'lara doyduk. Yine rengarenk Vosvos'lara doyduk. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız biz daha hızlı bir şekilde Vosvos sevgisini, Vosvos sevdasını insanlara e, yaymış olacağız ve bilgileri aktarmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. E, Vosvos sohbetlerinde bir klasiğim vardır benim. Videoyu genelde konuk kapatır. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar durun, videoyu kapatmadan önce çok önemli bir yere değinmek istiyorum. Hatırlıyorsun değil mi kankacığım?
Evet.
Ben hızlı bir şekilde girmek istiyorum. Şimdi biz askere gittik, tamam mı? Ben askere gittim. Öncesinde Vosvos'umla gittim tabii. Vosvos'un öncesinde bir Ege turu yaptım. Daha sonrasında da Vosvos'u askerin önüne, Nizamiye'nin önüne çekebilir miyiz diye komutanlarla görüştüm. Daha askere henüz girmedim. Kayıtlarım yapılıyor, işlemlerim yapılıyor. Komutanlar sağ olsunlar Nizamiye'nin önüne koydurdular Vosvos'u. Vosvos aynı zamanda benim askerlik arkadaşım olmuş oldu. Şimdi ben Vosvos'u koydum Nizamiye'nin önüne. Gittim, kıyafetlerimi giydim. Bir gün, iki gün geçti. Ben zaten bir iki gün erken gitmiştim. İki gün, üç gün geçti aradan. Ve daha sonrasında bir baktım koridorda Faruk bir anda karşıdan geliyor asker kıyafetleri içerisinde. Ben şok oldum. Gerisini sen anlat.
O o konu şöyle, Nizamiye'nin önünde bir bakıyorum böyle, ben daha e, a- arabayla geliyorum.
Vosvos'u görmüş kapıda.
Ba- baktım Nizamiye'nin önünde Vosvos var. E, o zaman jantları turuncuydu. Böyle kapıda hayallerim olmadan asla sloganını gördüm. Aa dedim, bu Gezgin Derviş'in arabası. Biraz daha yaklaştım. O arada biz arabayı bıraktık işte, ben de içeri girdim. Bakıyorum direkt yani dervişi arıyorum. Nerede? Bakıyorum sağa sola soruyorum. Hani Kimseyi de tanımıyorum orada, hem bir bizde yeni bir heyecanın, yani olduğumuz atmosferin heyecanı var. Ya soruyorum ediyorum, en son baktım koridorda böyle karşılaştık ama yani o anki e, sarılma, görme çok aşırı derecedeydi yani.
O heyecan inanılmaz bir şeydi. Bu arada ben kıdemliydim.
Kı- Evet, e, o,
İşte o kısa askerlik dönemimde bir de ödül verdiler işte, kıdemliydim. Ee, inanılmaz güzel oldu. Bu anıyı da sizle paylaşmak istedik. Ben inanılmaz mutlu oldum ya. Böyle bir şey yok. Yani çünkü e, ya şimdi şöyle e, nedenini bilmiyoruz ama tesadüf bir şekilde birbirimizden haberimiz de yoktu. Haberimiz olsa belki şaşırmazdık.
aynen öyle.
E, Faruk'un heyecanı Nizamiye'nin de Vosvos'u görüyor. Oha derviş geldi falan diye. Böyle de bir anımız var arkadaşlar. Bunu da sizle paylaşmak istedik. Kendinize çok iyi bakın.